Merhabalar kıymetli öğrencilerimiz. Ders tekrarlarımıza devam ediyoruz. Evet, sekizinci sınıf birinci ünite kader inancı, az sonra fiziksel yasa, biyolojik yasa, bunları tekrar edeceğiz. İlk önce kader ve kaza inancı ile ilgili tekrar bir hatırlatma yapmak istiyorum. İmanın şartları hakkında neler biliyorsunuz diye soracak olursak. Arkadaşlar imanın şartları, birincisi Allah'a iman, kitaplara iman, meleklere iman, peygamberlere iman. Ee, biz buraya e, sorularda gelebilir, e, sınavda kader ve kaza hangi konuya girer dediğimiz zaman biz kadere ve kazaya iman diye söylüyoruz arkadaşlar. Kader ve kazaya iman olarak da geçiyor. E, bir dördüncüsü de ahiret gününe iman. Bunu da e, unutmayalım. Belki sorularda bu şekilde gelir. Aklımızda bulunsun. Ahirete iman olarak da geçiyor arkadaşlar. Ahirete iman. E, imanın şartlarından bunları da öğrenmiş olalım. Evet, şimdi imanın şartlarını işaretleyelim. E, biliyorsunuz bir imanın şartları vardı, İslam'ın şartları vardı. Bunları unutmayalım. Bu yıl e, daha çok e, ayrıntı soracakları için bunları da öğrenmiş olalım. E, namaz kılmak arkadaşlar İslam'ın şartları, imanın şartlarından değil. Allah'a inanmak imanın şartlarındandı. Ahirete inanmak imanın şartlarındandı. Meleklere inanmak, kaza ve kadere inanmak, kelime-i şehadet getirmek arkadaşlar İslam'ın şartları. İslam'ın şartlarında yeri gelmişken söyleyelim. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek ve kelime-i şehadet getirmek. Evet, kader konusunu tekrar bir hatırlayalım. Çok önemli. Özellikle sözcüklere bakın. Ölçü, düzen, uyum, miktar, bunları gördüğümüz zaman arkadaşlar kader kelimesi aklımıza gelecek. Allah'ın evrende olacak olan her şeyi belli bir ölçü, düzen ve uyum içerisinde önceden planlanmasına ve bazı kaynaklarda yine takdir etmesine kader denilir. Kaza da arkadaşlar Allah tarafından önceden planlanan, bakın önceden planlanan bu olayların zamanı gelince gerçekleşmesine biz kaza diyoruz. Bunu da unutmuyoruz. Evet, örnek verecek olursak bir insanın ne zaman doğacağının önceden planlanması kader arkadaşlar. Zamanı gelince o kişinin doğmasına biz kaza diyoruz.
Örnek ikiye bakacak olursak su yüz derecede kaynar. Bu arkadaşlar kader. Bakın suyun yüz derecede kaynaması kader. yüz dereceye ulaşan suyun kaynaması kaza arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Suyun genel kural olarak yüz derecede kaynar, yani geniş ifade, gelecek ifade kader konusuyla ilgili yüz dereceye, yüz santigrat dereceye ulaşan suyun kaynaması ise kaza arkadaşlar. Evet, burada e, sıralama yapalım hep beraber. E, zamanı gelince kader ve kazaya örneklere bakacak olursak, zamanı geldiğinde yağmurun yağması arkadaşlar kaza, canlıların ölümlü olması kader, ömrü biten canlıların ölmesi kaza, ısınan suyun kaynaması kaza. Çünkü gerçekleşiyor bakın. E, suyun yüz derecede kaynaması arkadaşlar kader. Yağmurun yağacağı ne zaman önceden Allah tarafından bilinmesi nedir? Kader konusuna girer arkadaşlar. Evet, kader ve kaza ile ilgili yine kelimelere bakalım. Bunlar kelimeler çok önemli. Daha önce de ifade ettiğim gibi. Kader ölçüyle yaratmak, planlamak, programlamak. Bakın bunları unutmuyoruz. Adımız, soyadımız gibi bileceğiz. Kaza yapmak, uygulamak, gerçekleştirmek. Bunları da unutmuyoruz kelime kavramlarını. Evet, boşlukları tamamlayalım. Gelecek olursak arkadaşlar, Allah'ın evrende olacak olan her şeyi belli bir ölçü değil mi arkadaşlar? Ölçü, düzen ve uyum içerisinde önceden planlanmasına biz ne diyorduk? Kader diyoruz arkadaşlar. Allah tarafından önceden planlanan bu olayların zamanı gelince gerçekleşmesine unutmayalım, kaza diyoruz arkadaşlar. Evet. Allah'ın evrende olacak olan her şeyi belli bir ölçü, düzen ve uyum içerisinde önceden planlanmasına kader, Allah tarafından önceden planlanan bu olayların zamanı gelince de gerçekleşmesine kaza diyoruz.
Evet, burada mevsimlerin oluşmasına bakacak olursak bakın. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış, gece ve gündüzün oluşumuna baktığımız zaman arkadaşlar bunların hepsi nedir? Bir düzen, bir uyum içerisinde gerçekleşmektedir. Bunlar da Allah'ın kaderiyle ilgili plan dairesinde var olmaktadır. Dünyanın güneşin etrafında dönmesi ve gezegenlerin birbirine çarpmaması, bunlar Allah'ın bir her şeyi ölçü ve düzene göre yaratması, yani kader konusuyla ilişkilidir. Bu örnekler bize evren ile ilgili her şeyin bir ölçüyle, düzene göre yaratıldığıyla ilgili sonuç vermektedir arkadaşlar. Evet, burada verilen cümlelerin için en uygun başlığı seçelim. Şimdi e, kelimeleri tek tek belirleyelim arkadaşlar. Mevsimler ile gece ve gündüz şaşmaz bir düzen içerisinde birbirini izlemektedir. Bunlardan hangisine daha çok uyum sağlıyor? Arkadaşlar daha çok neye uyum sağlıyor? Evrendeki her şeyin mükemmel uyum ve düzen içinde. Yani kainattaki süreklilik var ama konumuzla ilgili değil. E, dünyanın güneş etrafında dönmesi, gezegenlerin birbirine çarpmaması, e, güneşin, ayın, yıldızın hareketlerinde belli bir uyum içerisinde binlerce yıl sürmesi, e, sonbaharda ağaçların yapraklarının dökülmesi, ilkbahar, ilkbaharda ağaçların çiçek açması, bunların hepsi arkadaşlar bakın ikinci konuya değiniyor. Yani evrendeki her şey mükemmel uyum ve düzen içinde yaratılması ile ilgili başlığı seçiyoruz. Evet, evren, kainat, evren üzerindeki yaşadığımız dünya ile tüm yıldızlar ve gezegenleri içine alan varlıklar bütününe biz evren diyoruz arkadaşlar. Bu evren düzen ve uyum içerisindedir. Allah'ın yarattığı her şeyde düzen vardır. Bu önemli. İçinde yaşadığımız doğayı gözlemlediğimiz ve düşündüğümüz zaman hepsinde denge, uyum ve düzen olduğunu görüyoruz. Bu da evrendeki ölçü düzeni gösteriyor arkadaşlar. Uyum içerisinde güneş, ay bir hareket yörünge içerisinde devam ediyor. Evet, doğru mu yanlış mıya bakacak olursak Allah'ın her şeyi yerli yerince bir ölçü düzene göre yaratmıştır. Evrene baktığımız zaman bir düzen ve uyum içerisinde görüyoruz. Gece gündüzün birbirini takip etmesi, mevsimlerin oluşması, güneş, ay hareketlerin belli bir yörüngede olması, evrendeki bu düzen kader ve kaza ile ilgilidir. Allah'ın her şeyi önceden planlanması, düzenin oluşturulması kader, önceden planlanmasının gerçekleşmesi de biz kaza diyoruz. Şimdi bunları yapalım. Evrende her şeyi bir ölçüye göre yaratılmıştır. Doğru arkadaşlar tabii ki.
Kader evrendeki olayların önceden planlanmasıdır. Doğru. Canlılardaki düzen ve uyum kendiliğinden oluşmuştur. Tabii ki bu arkadaşlar yanlış. Kendiliğinden oluşması mümkün değil. Kaza önceden planların, olayların zamanı gelince gerçekleşmesine biz kaza diyoruz. Doğru. Evrendeki düzenle kader ve kaza arasında bir ilişki yoktur. Yanlış arkadaşlar. Vardır tabii ki. Hiçbir şey kendiliğinden tesadüfen oluşması mümkün değildir. Doğru. Evet, şöyle sorular soracak olursak, karıncaların sesini duysaydık, sürekli yaz olsaydı, sürekli gündüz olsaydı, canlıların hayatı ya da yer çekimi olmasaydı canlıların hayatı ne olurdu? Gerçekten çok büyük bir kaos olurdu. Hiçbir şeyin düzeni olmazdı. Bir düzensizlik olurdu arkadaşlar. Evrendeki her şey belli yasalar göre bir düzen içerisindedir. Biz bunları üç gruba ayırmıştık arkadaşlar. Bunları unutmuyoruz. Fiziksel yasalar, biyolojik yasalar ve toplumsal yasalar. Evet, evrendeki yasaları üç gruba ayırmıştık. Fiziksel, biyolojik, toplumsal. Arkadaşlar bunların diğer bir ismine bakacak olursak bunlar e, yani evrendeki yasaları sünnetullah, adetullah kavramlarıyla ilişkilendirebiliriz. Bunu da unutmayın. Bu kavramlara biz sünnetullah ve adetullah kavramları da diyoruz. Evet, fiziksel, biyolojik, toplumsal yasalara bakacak olursak arkadaşlar. E, fiziksel yasalar madde ve enerjinin oluşumu, bakın bunlar çok önemli. Bunları atlamayın. Madde ve enerjinin oluşumu, yapısı, hareketi, değişimi, maddeler arasında ilişkiler fiziksel yasalara giriyor. Buna örnek verecek olursak yağmurun yağması, gece gündüzün birbirini takip etmesi, ısınan suyun buharlaşması, suyun yüz derecede kaynaması, bu örnekleri unutmuyoruz arkadaşlar. Biyolojik yasalara bakacak olursak canlıların bakın doğması, gelişmesi, üremesi, bunların hepsi biyolojik yasayı ilgilendiriyor. Örnek verecek olursak fotosentez olayı, balıkların suda yaşayabilmeleri için solungaca ihtiyacı olması, kuşların uçabilmesi için iki kanada ihtiyacı olması, devenin sıcak iklimlerde susuz yaşayabilmesi için bu özelliklere sahip bir şekilde yaratılmasına biz arkadaşlar bakın e, biyolojik yasa içerisine giriyor, unutmayalım. Toplumsal yasalara bakacak olursak toplumda toplumsal olayların var olan sebep-sonuç ilişkisinde gösteren yasalara biz toplumsal yasa diyoruz. Gelir dağılımının adil olduğu toplumlarda yoksulluk azalması, adaletin olmadığı toplumlarda barışın bozulması, Depremden ya da işsizlikten dolayı göçlerin yaşanması toplumsal yasalara giriyor arkadaşlar. Evet, fiziksel yasalara bakacak olursak evrendeki su döngüsü arkadaşlar örneklerden, yer çekimi kuvveti, gezegenlerin bir e, uyum içerisinde olması, bir düzen içerisinde e, yörüngede devam etmesi fiziksel yasalara giriyor. Yine fiziksel yasalarda güneş ve ay bir hesaba göredir. Bakın ayetleri de unutmayın. Güneş, ay, buna benzer fiziksel yasaları ilgilendiren ayetler örnek olarak bunları aklınıza tutun. Geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratan odur. Her biri kendi yörüngesinde yüzüp akar, gider. Bunlar da arkadaşlar bakın fiziksel yasalara uygun ayetler. Biyolojik yasalara bakacak olursak bunlar da önemli. Yani bitkilerin, hayvanların ve insanın yaşayan e, bu üçünün ilgilendiren her şey biyolojik yasalara giriyor. Örneğin e, bitkilerin fotosentez yapması arkadaşlar bakın. E, bu döngü biyolojik yasaya giriyor. Kuşların uçabilme yeteneğiyle olması, e, insanın yaratılması bakın. Bunlar da hepsi biyolojik yasa. Kur'an-ı Kerim'den örnek verecek olursak arkadaşlar bunlar da sorularda gelebilir. Ey insan, biz seni basit bir sudan, embriyodan yaratmadık mı? İşte o suyu belli bir süreye kadar sağlam bir yere yerleştirdik. Sonra da ona ölçülü bir biçim verdik. Bunların hepsi arkadaşlar bakın biyolojik yasaya girmektedir. Evet, toplumsal yasalara bakacak olursak, e, toplumsal yasalarda arkadaşlar belli kurallar var. Sevgi, kardeşlik, doğruluk, adalet, kul hakkı. Toplumsal yasaların oluşturan temeldir bunlar arkadaşlar. Toplumun barış ve huzurunu ilkeleri olan bağlılığı sağlar. Burada toplumun geneline ilgilendiriyorsa bunlara biz toplumsal yasa diyoruz arkadaşlar. Toplumda bakın adaletin, birliğin, beraberliğin, yardımlaşmanın hepsi toplumsal yasalar. Evet, buradaki örnekleri beraber yapalım. Yağmurun yağması arkadaşlar ne ilgilendiriyordu? Fiziksel yasa, su döngüsü, fiziksel yasa, balıkların suda yaşaması, biyolojik yasa canlıları ilgilendiriyor. Gelir dağılımının adil olması, toplumsal yasa, adaletin olmadığı yerde kargaşanın yaşanması arkadaşlar neydi? Toplumsal yasa, fotosentez olayı, biyolojik yasa, güneşin ayın bir yörüngede hareket etmesi, fiziksel yasa, kuşların uçabilmesi yani kanatlı olması arkadaşlar canlıları ilgilendirdiği için biyolojik yasa.
Evet, burada e, M İ B'in L G S sorusuna bakacak olursak, yetiştirdiği mısırlarla her yıl en kaliteli mısır ödülünü alan bir çiftçi bu mısırların tohumlarını ekmeleri için komşularına dağıtır. Bunu öğrenen gazeteci çiftçiye sorar. Seninle her yıl aynı yarışmaya giren komşularınla kaliteli tohumları vermeyi nasıl göze alabiliyorsun? Çiftçi şu cevabı verir. Yoksa bilmiyor musun? Olgunlaşan mısırların polenleri farklı yollarla tarlalara dağılır. Eğer komşularım kalitesiz mısır yetiştirirse benim ürettiğim mısırların kalitesi de çapraz tozlaşmayla, bakın burada neden bahsediyor? Tozlaşmanın etkisiyle her geçen yıl düşer. Kaliteli mısır yetiştirmek istiyorsam komşularımın da kaliteli mısır yetiştirmesine yardımcı olmalıyım. Bu çiftçinin farklı tarlalarda bir bütünün parçaları olarak görmesi gibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de Müslümanların aynı bedenin organları olarak görür. Organlar bağı ne kadar sağlıklı ve güçlü olursa beden de o derece güçlü olur demiştir. Bu metinde toplumsal, biyolojik, fiziksel yasalardan hangileriyle bilgili e, vardır diyor arkadaşlar. Burada bakın hem tozlaşma hem de toplumsalın, yani yardımlaşmadan bahsettiği için arkadaşlar hem toplumsal hem biyolojik olduğu için biz burada C şıkkını işaretliyoruz arkadaşlar. Yani C şıkkı. Evet, başka bir örneğe bakacak olursak, Rahman'ın yaratılışında hiçbir uyum ve uyumsuzluk göremezsin. Bir kere daha bak, hiçbir çatlak göremezsin. Ana mesajı hangisidir diyor arkadaşlar. Burada ana mesaj A şıkkı, hiçbir şey Allah tarafından gizli kalmaz. Allah, alemdeki bütün varlıklar Allah tarafından yaratılır. Allah evreni düzen ve uyum içerisinde yaratmıştır. İnsan evrendeki düzeni görmesi gerekir. Bunların hepsi doğru ama paragrafla ilgili olan ana konu arkadaşlar her şeyin düzüm, düzen ve uyum içerisinde yaratılması. Yine başka bir soruda bakacak olursak, Allah gökleri gördüğünüz gibi direksiz yarattı. Yeryüzünde sizi sarsmasın diye sabit dağlar yerleştirdi ve orada türlü canlıya yaydı. En kapsamlı hangisidir diyor arkadaşlar burada. A şıkkı yeryüzü canlılar için yaratılmıştır. Allah her şeyi en güzel yaratmıştır. Allah her şeyi yaratmıştır. Allah'ın yaratıcılığı sonsuzdur. Burada e, en kapsamlı dediği için Allah her şeyi en güzel şekilde yaratmıştır diyoruz arkadaşlar. B şıkkı. Evet, Allah'ın yaratı olacakları önceden planlayıp programlamasına biz ne diyorduk arkadaşlar? Kader. Allah'ın önceden planlayıp programladıktan sonra vakti gelince meydana gelmesine kaza diyoruz. Bu da şıklara baktığımız zaman D şıkkı.
Evet, örneğe bakacak olursak özellikleri verilen bu kavram aşağıdakilerden hangisidir? İman esaslarından birisidir. Evrendeki ilahi kanundur. Allah'ın iradesinin gerçekleşmesidir. Evrendeki uyumun nedenidir. Buraya bakacak olursak arkadaşlar şöyle şıkları ele-, eleyelim, hem de size bahsetmiş olalım. Taassup demek körü körüne bağlılık demek. Yani burada taassup kelimesi doğru değil. Tevekkül her şeyi yaptıktan sonra Allah'a havale etmek demekti. Bu da değil arkadaşlar. Kader konusu, evet, bu iman esaslarındandır. Allah'ın iradesinin gerçekleşmesidir. Evrendeki uyumun nedenidir. Evrendeki ilahi kanundur arkadaşlar. Kader konusu C şıkkı diyoruz. Uyum e, değil. Uyum biraz daha böyle dar kapsamda kalıyor. Cevabımız C şıkkı. Evet, doğru mu yanlış mı yaparız? Yapalım. İmanın şartlarından biri de kader ve kazaya imandır. Bu doğru bir cevap arkadaşlar. Kader önceden planlanmasıyla, kaza ise gerçekleşmesiyle ilgilidir. Doğru. Fotosentez olayı fiziksel yasalara örnektir. Bu doğru değil arkadaşlar. Fotosentez olayı biyolojik yasadır. Yanlış. Alemdeki bütün varlıkları yaratan ve evrendeki düzene koyan Allah'tır. Doğru. Madde ve enerjinin oluşumu, değişimi, yapısı, hareketi, maddeler arasında ilişkiler e, biyolojik yasa diyoruz. Bu biyolojik yasa değildi arkadaşlar. Neydi? Fiziksel yasaydı. Dolayısıyla cevap yanlış olacak. Doğadaki denge ve düzenin bozulmasına insanoğlunun sorumluluğu vardır. E, bu doğru bir cevap arkadaşlar. Mesela nasıl oluyor? E, örneğin depremle alakalı düzgün bina yapmıyorsak ya da işte ağaçları kesmemiz, e, fabrikaların filtresiz kullanılması evrendeki düzeni bozuyor arkadaşlar. Bu da doğru bir cevap oluyor. Evet, dersimiz burada bitiyor. Bir sonraki slaytlarda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler.